Efendim Cemile.
Asiye. Bak. Mesajı ne kadar dinleyebildin, ne kadar anlaşılabilir haldeydin bilmiyorum ama ben bir kere daha söylemek istiyorum. Çok, çok, çok özür dilerim. Sana terbiyesizlik yaptım. Affet beni.
Tamam. Affettim. Ben de sana tokat attım. Özür dilerim.
Okey. Ben de seni affettim. Peki biz şimdi barıştık mı yani?
Barıştık.
Evet ah. Evet be, işte bu ya. Şu an var ya dünyanın en mutlu insanıyım biliyor musun? Ya ben kaza yapınca barışacağımızı bilseydim çok da erkenden kaza yapardım. Hakikaten niye aklıma gelmedi ki bu benim?
Doruk saçmalama ya.
Ya şu an var ya sana